Adventure İstanbul kanalından herkese merhaba. Bugün neyle beraberim? Super Soco. Bugün dediğim aslında birkaç gündür ev ve iş arasında Super Soco'yu kullanıyorum. Bunun da aslında bir nedeni yok. Yani CRF'm hala yaşıyor çok şükür, bir sıkıntısı yok. Sadece biraz bunu kullanmak istedim. Yani nasıl oluyor? Sizin için de hani İstanbul trafiği için uygun mudur? Hangi şartlarda kullanıyorum? Bunlardan bahsedeceğim. Daha önce Super Soco videosunu izlemeyenler varsa kartlara bırakacağım zaten. Oradan bir baktıktan sonra az çok fikirlerimi biliyorsunuzdur. Fakat yani o video ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Şimdi o videoyu çektiğimde aslında şu anki kadar uzun süreli olarak kullanmamıştım. Fakat şimdi baktığım zaman hangi konuda fikrim değişti? İstanbul trafiğinde kullanılır mı? İşte ben Maltepe Beykoz arasında kullanıyorum. Maltepe Beykoz arası gidip gelebiliyorum. Fakat nasıl gidip gelebiliyorum? 3 gündür evime ulaşıp işime de gidebiliyorum. Ama bunu maksimum 70 kilometre hıza çıkarak yapabiliyorum. Daha önce yolda kaldığım videoyu izlediyseniz orada nereden Maltepe'den Ümraniye sapağına kadar şarjım yetmişti. 3. modda geldiğim için. Ama şimdi kendimce nasıl bir çözüm buldum? İşte ikinci moda alıyorum. Ve zaten şu anda da gördüğünüz gibi sabah işe gelirken de akşam dönerken de trafik olduğu için emniyet şeridini kullanıyorum. Maksimum 70 kilometre hız bana yeterli oluyor. Fakat hani bugün de olursa, çünkü bir önceki 2 gün yaşadım bunu. Bugün 3. günüm işte işten dönüyorum bununla beraber. Ve trafik açıldığında şöyle sıkıntılarla karşılaştım. İşte 70 kilometre hızla gidiyorum ve aslında sağ şeritten gidiyorum. Konumumu koruyorum. Fakat araç arkadan sıkıştırıyor. Çünkü hani otobanda olduğunu ve en sağ şeridin 100'le gitmesi gerektiğine karar veriyor. Ve beni sıkıştırıyor. Emniyet şeridine kaçıyorum ama emniyet şeridinde de aslında gitmemiz yasal olmadığı için çok bulunmak istemiyorum. Böyle bir girdaba girdim açıkçası. O yüzden trafik varken hiçbir şekilde sıkıntı değil. Yani böyle çok güzel bir hızla gidiyorum. Arkamda emniyet mensubu abimiz olduğunu düşünüyorum. Ya da plakasını taktırmadığı için yardırıyor. İkinci seçenek. <laughs> Plakasını taktırmadığı için çok rahat bir şekilde emniyet şeridinden gidiyor. Şu arkadaki inşallah şöyle normal polistir de seni şöyle bir yakalar. İki tane patlatır. Bana neyse. <laughs> Şuranın güzelliğine bakalım bu arada.
Ve rüzgar. Bugün de çok rüzgarlı. Umarım sesle ilgili sıkıntı çıkarmaz bu bana. Bu sefer emniyet mensubu geldiğine eminim. Ay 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 ay. Frenleri güzel bu makinenin. Neyse, bu arada şöyle mesela yola işte %100'le çıkıyorum. Her akşam eve gidiyorum ve ilk işim scooter'ımı şarja takmak <laughs> oluyor. Yaklaşık 20 kiloluk aküyü merdivenlerden çıkartarak akümü şarja takıyorum. Ve sonra sabah %100 bir şekilde motoruma takıyorum. <laughs> Sonra ne oluyor? İşe geldiğimde işte %60'larda oluyor. İşte atıyorum dün %62 ise bugün %66 idi gibi. Yani çok fazla değişmiyor. O değişimin de sebebi şu: bazen korkusuz olduğum ve selamlar. Korkusuz olduğum ve çok cesaretli olduğum günlerde 3. moda alıyorum trafikte. Birazcık basıyorum. Ama bugün onu yapmayacağım çünkü sahile inmek istiyorum bugün. Direkt eve geçecek olsam 3. moda alırdım gene. Ama sahile ineceğim için biraz daha tasarruflu gitmem lazım. Şimdi bir başka... İşte %60'lı oluyor. Direkt eve geçtiğimde şarjım eve girerken %20 falan kalmış oluyor. Neden mesela hani daha fazla işte 3. moda alıp şey yapmıyorum? Şu an buradan geçerken öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu yol ayrımlarında sol şeride kaçamadığım için Zeki Hoca'nın bahsettiği gibi hani belli bir hıza çıkmayan motorlarla otoyola girmeyin. Şu an sol şeride kaçamıyorum ve bu insanı çok tedirgin ediyor. Bak mesela karayolları abi sağımdan pit diye gitti. Hı. Tamam. Kendimi güvene alamadım çünkü emniyet şeridi dolu. Bak. Burası benim şeridim falan diye böyle bas bas bağırıyorum ama kaçalım biz emniyet şeridine, güvenli gidelim. %20'nin altına düşürmek istememenin sebebi %20'nin altına düştüğü zaman kendini ekonomi moduna alıyor. Allah. Oy. <laughs> Seke seke gittik çok şükür. <laughs> Neyse. Kendini ekonomik moda alıyor ve 30'la 40'la gitmeye başlıyor. O yüzden olabildiğince ikinci modda sürmeye çalışıyorum.
Şimdi size şu motorlu geçsin. Sonra size şeridimde gidersem neler yaşadığımı göstereceğim. <laughs> Şeridime girip konumumu aldım. Ve şu an 65 kilometre hızla giderken neler yaşanabilir ona bakalım. Arkaya şey müziği vereceğim burada. Net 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 net. <laughs> Şimdi arkamdan bir araç çok yaklaşıyor bana. Muhtemelen sağa girecek o. Yo, girmedi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben sana yol vermeyeceğim. Onu bil yani. Burası benim şeridim ve gitmek istediğim bir hızla gidiyorum. Ne yapıyor? Beni sağlamayı tercih etti. Peki. Evet. Trafik başladığına göre az önce bana pis pis bakıp geçenleri, onları mora çevireyim şuradan gidip. İşte burası tehlikeli mesela, yani sola kaçamıyorum. Şuradan bak şey çıkacak şimdi. Gürültü de olmadığı için riskliyim. BMW emniyet şeridine girer mi? O girmese okul taşıtı girer mi? Ya bak ne güzel, trafik varken nasıl hızlıyım. <laughs> Yani genel olarak aslında özetlemek istediğim şey buydu. Trafik yokken çok güzel. Ya da işte otobana girmiyorsanız çok güzel. Ama eğer otobandaysanız, şimdi şöyle şu sinyal veren abiden kaçıp, oha herkes sinyal veriyor. Yanlışlıkla Çekmeköy'e girmem gerekebilir. BMW ne yapacak? Hiç o da bir dönmeye karar verdi. Peki. 500T emniyet şeridini koklayıp döndü. Şey de çok ilginç oluyor bu arada. Hiç sesinin olmaması, mesela normalde işte interkomu en yüksek ses seviyesi, yani çok kaliteli bir interkomum yok, okey. Ama interkomumu en yüksek seviyeye getirdiğim zaman kendi motosikletimle bazen sesi duymakta zorlanıyorum. Ama bunda o kadar şey ki en yüksek sese getirdiğim zaman kafam şişiyor. Böyle orta seviyelere falan getiriyorum çünkü hiç ses yok. Yani şu an mesela full yol sesini duyuyorum. Şimdi mesela şeridime gireceğim. Yani girdiğim şerit bir süre sonra bitiyor. İşte bana bu motorla otobanda tanınan hak bu kadar.
Şuraya kaçarım ben ya. Şuraya kaçtıktan sonra da şuraya kaçarım. Tertemiz geçerim. Bak sollama bile yaptım. Ey yavrum ey. Motorun güzelmiş. Hey yavrum hey. Süslü CRF. Temiz CRF. <laughs> Risk risk risk. Kaç riskten. Kaç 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 kaç. Ama sümüklü böcek kaçışı. Gelecek mi? Gelme. Ooh baby. Gerçekten bu yasaklardan dolayı İstanbul trafiğini unutmuşuz. Normalde iş çıkışları artık yollar boş oluyordu. Yani boş derken en azından akıyordu. Gitmiyormuşlar resmen, resmen gitmiyormuşlar. Şimdi 250'lik motorla Yıldıray abilerle bir yere gittiğim zaman beni bekledikleri için üzülüyorlar ya. Acaba bir çılgınlık yapıp onlarla bir sonraki tura bununla mı gitsem? <laughs> Geçen bir tane Yıldıray abinin vlogunda Yıldıray abi şey açıklaması yapıyor işte. Ben eğitmen değilim ya da beni örnek alın gibi bir iddiam yok. <laughs> O yüzden benim sürüşümü yargılamayın, yaptığım her şeyi bilinçli yapıyorum gibi bir açıklama yapmıştı. Ben de aynı şeyi söylemek istiyorum. Çünkü boş verin, şu arabaya bakın. Arabaya bakarken Mercedes'e mi toslamak? Allah çok risk. Çok risk anneciğim. Kaç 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 kaç. Bak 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 bak. Durmaya karar verdi. Bak boşuna enerjimi tükettiriyorsun bana. Acaba kaç saattir trafikte mesela şu kırmızı araba çok merak ediyorum. Kaç saattir trafiktesin? Olsaydı bir tane Süper Sokon evine giderdin çok hızlı. Peki ya siz? Hep de Peugeot'ları seçiyorum. Peki ya siz? Ne kadardır trafiktesiniz? Biz Süper Soko'yla yarım saatte evimizdeyiz. Su! Kaç kaç kaç. Biraz yokuşlarda bir tıkanıyor yani, böyle bir yapıyor. Hadi gideceğim diyor, gideceğim ama gidemiyor. Bostancı'dan sahile ineyim. Bakalım deniz nasılmış. Ay burada da trafik açılmaz ama yani burası yasaklarda bile tıkalı olur çünkü.
Allah aşkına bilen birisi yazabilir mi? Bu Bostancı köprü Fatih Sultan Mehmet yönünden gelirken Bostancı çıkışı neden hep böyle tıkalı oluyor? Allah aşkına biri yaz. Yani yasaklarda bile tıkanmasının <laughs> sebebi nedir? Ama o kadar mantıklı olsun ki. Yani hep tıkalı olmasını açıklasın. Gerçi benim işime gelir. Çünkü trafikte Süper Soco hayat kurtarır. Gelme üstüme. Ay ne oldu kız? Ay durak. Fıtı fıtı fıtı. Kaç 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 kaç. Bafralı Mehmet Cihangir abimize buradan selam yolluyorum. Hayırlı işler abi. Çekil. One minute. Beni sol şeride geçireceksiniz ama. Sabirin Bafralı abim. Telefona bakma, yola bak. Piu! Ay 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 ay. Bunu yapma Özge. Şöyle. Hadi yap. Beni görüyor musunuz? Bak bu tür minibüsler insan üstüne üstüne gelen minibüs türleridir. Abi kafasını kaşımaktan araba kullanacak vakit bulamıyor. Ay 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 ay. Durağa gireyim mi? Girdim bak. Ooh. Fireblade. Ay, Fireblade'e bakacağız diye çukura girdik. Otobüs, otobüs. Aha. Hızlanacağımı düşünüp otobüsün yanından geçtim. Olmadı. Sahil yolu. Haydi bakalım. Şimdi buradan sağa girenler oluyor. O yüzden ben hemen sola kaçayım. Burada güzel bak. Yokuş aşağıya nasıl hızlanıyor. Hatta öyle bir hızlanıyor korkuyorum. Birden hızlanıyor. Endişeleniyorum. Ay ay ay. Buradan da sahile inmeye çok uzun zaman oldu. Umarım doğru gidiyorum. Doğru diyeceğim, sahil yolu yazıyor. Okay.
Elektrikli abi. <laughs> Motora bakıyorsun ya, elektrikli. <laughs>
Nasıl görelim?
Super soco. Super soco. Kuralkan. Kolay gelsin. Aa, kekoluk. Hadi sen de. Hadi. Teker Beyblade'ler. Oo, çok etkilendik. Bak kızlar böyle şeylerden çok etkilenir. Mutlaka yapın. Müthiş etkilendim şu an. Peşlerinden gidiyorum. <laughs> Bak hızımı alamıyorum bak. 70'i gördüm bak. Teker yaptın ya. Of. Tamam. Niye frene bastın? Seni Allah kahretmesin. Kaçırdım teker yapan çocukları. Çok etkilenmiştim onlardan. Lastik çocukları yakalayacağım şimdi. Tek teker çocuk. Bak şimdi kalkarken teker yapacak. Sola geçebilsem keşke. Soldaki iyi yaptı. Ay ay ay. Yokuş. Oo, abim kapıya bak. Geri kaçıyorum. Süper ablalar. Buradan kaçarım ha. Abi bir saniye ben şuradan kaçayım. Burada çok dans ediyorlar. Hadi abisi. Oo, geri kaçırıyor. Burası da dünyanın en ilginç yokuşlarından biri. Hadi bak teker. Hadi hoppa. Hadi polis var diye yapmadınız. Hadi teker. Teker çekiyorum sizi. Teker yapın. Teker teker teker. Sizin yüzünden sahil yolunu kaçırdım. İşte demiştim, çok etkilendim sizden. Şuradan döneyim ben artık. Çocukların teker hevesi kaçtı ben etkilenince. Bir minnacık araba. Çok tatlıymış. Ama onun yerine bir süper sokon olsaydı evine daha hızlı gidebilirdi. Burada şarja bakmayı unuttum. Alıştım ya artık. Bitmediğini biliyorum. %38. Hadi bakalım. Arabalar dursun biz gidelim. Yok, onun arada ışık yandı. Ne artist yapıyorsun Özge? Ben sağa kaçabilir miyim abiler abiler?
Ay, bisikletlinin kıyafeti çok güzelmiş. Renkli renkli gökkuşağı gibi. Yani bu şekilde trafik varken çok rahat bir şekilde kullanıyorsunuz. Ama trafik açıldığında büyük bir risk oluşturuyor. Yani kaçamıyorsunuz. Hızlı bir şekilde ivmelenerek sollayamıyorsunuz. Ama işte benim gibi evinizle işinizin arası bu kadar uzak değilse, benim 30 kilometre kadar yol var. Gayet yeterli olacaktır otobana girmediğiniz sürece. Şöyle biraz da gerçekten bugün dünya sahile inme günü. <laughs> Biraz da şöyle adaları görelim. Hava çok güzel bugün. Yasaklardan sonra tabii insanlar kendilerini dışarı atmıyorlar. Ya da zaten hep böyleydi, biz unuttuğumuz için kalabalık geliyor. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Super Soco ile ilgili yaptığım diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.